Otel, restoran, villa ekipmanları, dekorasyon ve gıda fuarı FETEX bu yıl on dördüncü kez kapılarını açtı.
on bir on dört Mart iki bin yirmi beş tarihleri arasında Patlangıç Pazar yerinde düzenlenen fuar, mutfak, tekstil, mobilya, otomotiv ve gıda sektörlerinden birçok katılımcıyı bir araya getiriyor.
Fethiye FETEX Fuarı'nın açılış törenine hepiniz hoş geldiniz. iki bin on yılında ilk organizasyonuna başladığımızdan bugüne kadar büyüyerek, gelişerek devam eden organizasyonlarımızda bölgenin ticaretine bir tık da olsa faydamız olsun diye elimizden geleni katılımcı firmalarımızla beraber yapmaya çalışıyoruz. Bu yılki fuarımızda araç, araba firmaları yeni modellerini tanıtıyorlar. Dekorasyon, mobilya firmaları özel kampanyalarla katıldılar. Güneş enerji sistemleri son teknolojilerini tanıtarak e, bu elektrik rakamlarından nasıl daha az zarar görürüz onu anlatıyorlar. Birçok farklı sektörde fazla fazla katılımcı firmamız var. Bütün bölgemizdeki turizmcileri, villacıları, halkımızı fuarımıza davet ediyoruz. Organizasyonumuz on bir on dokuz saatleri arasında açıktır. Cuma günü saat on dokuza kadar herkesi bekliyoruz.
Şöyle, biz Kocatepe ailesi olarak hem Nissan markamızla hem Kocatepe Kayı Zeytinyağları olarak katılım sağladık. Tabii Ramazan'a denk gelmesi hasebiyle tabii beklediğimiz ilgi olmamasına rağmen yine de kötü geçtiği söylenemez. E, fuara özel özellikle otomotivde e, ciddi indirimlerimiz var. Yine zeytinyağı e, bölümümüzde de özel fiyatlar e, müşterilerimiz için hazır bekliyor.